Merhaba çocuklar. Bugün size Atilla kamyon ve kepçe oyunu oynayacak. Bakın babamız bir sürü küçük çakıl getirdi. Şimdi kepçeyle bunları kamyona dolduralım. Atilla, Atilla hadi bakalım. Al kepçeni. Evet hadi Atilla. Buradaki kumları kamyonuna doldur. Sana yardım ediyorum. Oo, işte oldu kepçe. Kamyonun kapısını kapat. Aa, evet kapandı.
Hayır kapat. Kapat anne.
Tamam. Kapat kapat anneciğim. Heh, oldu. Bu kamyon ses çıkartıyor.
Gördün mü?
Tat tat tar, tat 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 tar, tat tat tat. <laughs> Çok güzel.
Yürüyor yürüyor yürüyor.
Evet. Çok güzel oldu. Bip bip bip. Evet kepçe çok güzel çalışıyorsun. Oo, yardım ediyorum sana. Gri araba kepçeye yardım ediyor. Evet kamyon dolmak üzere. Kamyon kumları inşaat alanına götürecek. Oo, harikasın kamyon. Harikasın, sana yardım edebilirim. Oo, en iyisi ben buraya saklanayım. Kepçe beni bulamaz.
Ey.
Hayır, kepçe beni buldu.
Ey, yapıyorum.
<laughs>
Yapıyorum. Ay ya.
En iyisi ben şuraya saklanayım, kepçe beni bulamasın.
Size.
Hayır.
Yapıyorum.
Kepçe, kepçe çok hızlı. Do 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 do. Oo, bir sürü kum var. Hepsini kamyona yüklüyoruz. Koy bakalım kamyona. İşte oldu. Şimdi inşaat alanına götürebilirsin kamyonu.
Hayır tamam.
Daha var mı? Peki tamam, birazcık daha doldur. İşte ufu, kepçe çok güzel çalışıyor. Doldu galiba kamyon. Evet, şimdi inşaat alanına götürüyoruz.
Bunu bir gidiyor. Bir gidiyor.
Hadi inşaat alanımız burası. Buraya dökeceğiz. Hadi bakalım. Dat, dat,
Ay bu çok iyi.
dat, dat, dat. Atilla bunu nasıl döküyoruz?
Anne.
Hadi kasasını aç bakalım, arka kasasını.
Anne.
Hadi. Ver bakalım gri arabaları. Hı. Hadi Atilla buraya dök bakalım, seni izliyoruz. Ben de seni izliyorum Atilla. Ben de seni izliyorum. Atilla şimdi bu kamyonunu buraya dök hadi.
Vay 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 vay.
Hayır.
Doldu doldu <laughs> taşıyor bile. Doldu ya ağzına kadar. <laughs> Hey tamam. Tekerleri patlayacak. Çok ağır oldu. Hadi şimdi burasını aç Atilla. Arabalar sana baksın.
Hadi. Hadi aç. Evet, kamyon geri geri geldi. Ve kasasını açıyor, açıyor, açıyor. Açsın bakalım nasıl açıyor. Oo, sıkışmış, yardım et. Oo, işte Atilla aç. Aç anneciğim. İşte kasasını açtı ve döküyoruz. Oo, inşaat alanı bir sürü kumlarla doldu.
Bir daha biraz daha.
Yaşasın. Bu inşaat alanı çok güzel oldu. Küçük arabalar da buradan. Hadi şimdi siz saklanın. Atilla kepçeyle kum alırken sizi bulsun. Atilla, gri araba burada değil. Gri araba burada yok, tamam mı? Hayır, burada yok. Git başka yerden kum al. Hayır dedim. Burada gri <laughs> araba yok, kumunu başka yerden al. Hayır, gri arabamızı yakaladın. Hadi mavi araba, sıra sende. Sen saklan buraya. Hayır kepçe. Burada mavi araba yok. Burada mavi araba yok. Hayır. Mavi araba sen de yakalandın. Kepçeden kaçmıyor bak. Yakaladı seni de kepçe. Kepçe. Hadi gri araba. Sıra sende. Atilla şimdi kamyonuna tekrar kum dolduracak. Oo, taş yağıyor bulutlardan. <laughs> Gri araba sak.
Bye.
Ya, gel bakalım sen de.
Tamam.
Ay, hayır, hayır. Oo, ay. Gri araba. Gri arabanın camları kırıldı. Taş yağdı ve gri arabanın içi taş. Hayır. Olamaz. Hayır, gri arabanın camları kırılıyor. Ön camı kırıldı Atilla. Oh, hayır. <laughs> Gri arabayı artık burada uğurluyoruz. Gri araba bizi orada beklesin. Mavi araba gel buraya. Mavi arabanın camları çok güzel. Umarım mavi araba kırılmaz. Sakın kırılma mavi araba, dikkat et. Seni buraya saklayacağım.